Merhaba arkadaşlar, ben Filolog. Prototürk nokta com adresi için hazırladığım ikinci ders videoma hoş geldiniz. Bugün bir meyveye bir insan yüzünü, e, monte etmeyi, yani fotomontajı göstereceğim sizlere. Hemen Photoshop'umu açıyorum. Ben önceden, e, iki tane resim ayarladım kendime. Bir insan yüzü ve, e, bir tane meyve, kayısı. E, bunu ben önceden bir yerde görmüştüm bu dersi ve, e, çok hoşuma gitmişti. Şimdi de, e, kendi yorumumla size anlatacağım. E, tabii siz de mesela yaparken kendi içinizden gelenleri, e, resmin üstüne uygulayabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanmam, onu kullanırım. Siz onu kullanmazsınız, başkasını kullanırsınız. Ama ben her ihtimale karşı gene de size iki tane, e, resmimizi yanında vereceğim. Çok kolay ve kısa bir işlem aslında. beş, yani videoda biraz uzun sürebilir ama alıştıktan sonra gerçekten çok kısa. İlk önce insanımızın, insan yüzümüzün bir yüzünü çıkartalım. Evet, e, şurada silgiden Magic Eraser, Eraser Tool'u alıp, e, renge, bu renge göre siler. E, bunun için dikkat etmemiz gerekir. Mesela ben buraya tıklarsam beyaz alan gider ama bize burası gerekir. E, siyah alanı genelde sildireceğim. Evet, şu anda görüntüyü, şunlar zaten lazım olmayacak. Şu anda görüntüyü daha fazla, e, silemeyeceğim bunu, yoksa insan yüzü kaybolacak. E, işlemlerimi C T R L Z ile geri alırsam bir önceki yaptığım işe gider. Ben, e, yani hep C T R Z ile bir önceki bir önceki olur. Bu da bir kısır döngüye dönüşür. Bunun için C T R, C R T R değil, C T R L Alt Z'ye basarak yapacağız. Evet, insanımızın yüzü geldi. Şimdi, e, Eraser Tool'la devam edeceğiz. Yakınlaştıralım C T R L altıyı da. İlk önce şuradaki şu pislikleri bir temizleyelim. Mesela, e, diyelim ki silgimiz küçük. E, mouse'umuzun sağ tıkına bir kere tıklayıp burada büyütebilir, küçültebiliriz. Veya, e, şuradan, genelde zaten ilk Photoshop, Photoshop'u açtığınızda, e, şöyle bir görüntü olacaktır. Tek bu brushlarınız olacaktır. E, siz buradan mesela şununla da yapabilirsiniz. Bu, e, şöyle bir etki bırakacak. Yani yanındakileri, e, birazcık karartarak, yani biraz silerek gidecek. Bunun için, e, şu anda bize gerekli olan düz bir palet. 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 Güzel laf. <laughs> Neyse, devam edelim. E, şuraları da sileceğim. Zaten lazım değil. Çoğu yeri de, e, diğer resmimize montaj yaparken silinecektir. Şuraları. Aslında bunları da şurada sileyim. Sonra sorun çıkartmasın bana.
Alnında bir düzlük bırakmak istiyorum çünkü bana daha iyi olacaktır. E, resmimden C T R L eksiyle çıktım. Evet, buradaki okumuzu alıyoruz. Resme C T R L resmi şuraya atacağız. C T R L ile değil, C T R L ile atabiliriz ama C T R L'siz de atabiliriz mesela. Şunu siliyoruz. Evet, şu anda hani oldu bu kadar şurası için. Şimdilik böyle bir e, görüntü hoş durmayacak buraya montajladıktan sonra. C T R L T ile biraz düzeltirsem daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, şöyle. Şu anda e, resmim genel olarak iyi. Ama ilk önce bir renk ayarlarını yapmak istiyorum. C T R L B ile e, birazcık kayısıya veya hangi meyve kullanıyorsunuz ona yakın bir renk ayarı yapın. Yani en yakınını yapmaya çalışıyoruz. Gene C T R L B. Evet, birazcık daha iyi. Zaten genel olarak şuraları sileceğimiz için daha iyi olacak. Şuraları bir silelim. Bir şey yok, tamam. C T R L ile gelip C T R L T yaptıktan sonra C T R L T ve Warp'a tıkladıktan sonra şöyle bir şey gelecek karşımıza. Ne tarafa çekersek çekecektir. Şimdi buradan biraz ayar yapmamız gerekiyor. Mesela daha düzgün olması için, daha e, yüzeysel, yani yüzeye tam yapışması için, daha güzel bir görüntü olması için e, birkaç ayar yapmamız gerekir. Sanıyorum tamamdır. Şu anda e, çoğu yeri yapışmış gibi görünüyor. Evet, şu anda e, silme işlemine geçeceğim. Şu üstü, yani genel olarak hepsini silmek istiyorum çünkü daha hoş duracağını düşünüyorum. E'ye bastım, silgimi aldım veya buradan da silgiyi alabiliriz. Burada kullanmak istediğim şu e, paletim. Bununla palet deniyor mu bilmiyorum ama inşallah doğrudur. Böyle silersek daha hoş bir görüntü oluşturacaktır üst kısımlar içinde. Tabi ince yerlere girmeyeceğiz çok. İlk öncelikle büyük olduğu için büyük yerleri sileceğiz. Biraz küçüğünü alalım. Ağız kısmı hemen hemen tamamdır. Biraz renk ayarı yapacağız gene. Şuralar ve üstü kaş için biraz büyük geldi. İyi şu. Yalnız dikkat edin, bakın biraz önce de ben de yaptım. Eğer böyle gidersek burnun e, olduğu kısmı sileriz ve hoş bir görüntü oluşturmaz. Bunun için biraz dikkat etmek de gerekiyor. Göz altını, burnun şuralarını Aslında daha kolay yöntemler olabilir ama e, yeni başlayanlar için bence en kolay yöntem budur. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Şurası da. Bakalım. Evet, burnunu sildiğimiz için geri alalım. Evet, şu anda burnu da çok güzel bir şekilde yerinde. Gözlerinin şuraları gördüğünüz gibi e, tam olmuyor. Güzel durmuyor. Küçük şöyle beş pikselle içeri girelim bakalım. Yakınlaştırıyorum C T R L artı ile. Evet, şöyle. Şu anda şöyle baktığımızda e, tabii ki de hiç fotomontaj yapılmış gibi durmuyor. İlk öncelikle şuradaki e, kötü görüntüleri silmemiz, düzenlememiz gerekiyor. Evet, şu anda uygundur. C T R L U ile renk ayarlarını biraz verelim. Colorize diyoruz. Mesela böyle istediğimiz her rengi ayarlayabiliriz. Yalnız aşağıdaki lightness parla, e, daha çok beyazlaştırıyor. Parlaklık olması gerekiyor. O yüzden onu fazla ellemeden devam edelim. Uygun rengi bulmak biraz zor olacak ama biraz uğraştıktan sonra uygun bir renk çıkıyor ortaya. Çok mesela uygun olmasa da biz bunu sonradan e, balans ayarlarıyla düzeltebileceğiz. Yalnız birazcık niye olmuyor ya? Biraz evet, şuradan açıklık vereyim. Evet. Biraz gene warp'la düzenleyelim.
Renk ayarlarında sorun olduğunu görüyoruz. Rengini ayarlamadan bırakamayacağız. Rengini ayarlamamız gerekiyor. Evet, şu anda gayet hoş bir renk oldu. Yalnız şuradaki ağzının altındaki, evet. Ee, bu dersimizin de sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Tabi bu çok kolaydır. Renk ayarlarından mesela şurası birazcık daha e, koyulaştırılabilir veya açıklaştırılabilir. Başka resimlere göre başka şekillerde yorumlanabilir. E, sadece ben bir genel mantık olarak vermek istedim. E, genel mantığını anladıysanız zaten yaparsınız. Çalışmamızı C T R L Shift S ile Prototürk içindeki derslerdeki e, bir klasör oluşturayım. Foto basit bir foto montaj örneği diyoruz. E, P N G kaydedelim. Çalışma bir diyelim. E, ilerleyen zamanlarda başka e, cisimlere, nesnelere de başka fotomontaj etkileriyle neler yapılabileceğini göreceğiz. E, bugünlük bu yeter diye düşünüyorum. E, bunu anlayalım, çalışalım. Kolay gelsin.